Merhaba. Bugün size Rusya tarihini on dakikada anlatacağım. Hazır mısınız? Rusya'nın hikayesi, uçsuz bucaksız topraklar, güçlü liderler ve büyük değişimlerle dolu. Hadi başlayalım. Rusya'nın kökeni, dokuzuncu yüzyıla kadar uzanıyor. O dönemde Doğu Slav kabileleri, bugünkü Ukrayna, Belarus ve Rusya topraklarında yaşıyordu. İşte tam bu sırada Vikingler, yani Varangılılar devreye giriyor. sekiz yüz altmış ikide Rurik adlı bir Viking lider, Novgorod'a gelip ilk Rus devletinin temelini atıyor. Bu, tarihe Kievan Rus olarak geçiyor. Başkent Kiev, o zamanlar altın çağını yaşıyor. Ticaret, kültür, Hristiyanlık. dokuz yüz seksen sekizde Prens Vladimir, Bizans'tan Hristiyanlığı alıyor ve bu, Rus kimliğinin temel taşlarından biri oluyor. Ama her güzel şeyin bir sonu var. on üçüncü yüzyılda Moğollar geliyor. Altın Orda Hanlığı, Kievan Rus'u yerle bir ediyor ve iki yüz yıldan fazla süre Rus topraklarını domine ediyor. Bu dönemde Moskova gibi şehirler yavaş yavaş yükseliyor. Moğol boyunduruğu zayıflayınca, on beşinci yüzyılda Moskova Büyük Dükü üçüncü Ivan sahneye çıkıyor. Bütün Rusların toplayıcısı, diyor kendine ve gerçekten de dağınık prenslikleri birleştirip merkezi bir devlet kuruyor. bin dört yüz seksende Moğollar tamamen atılıyor ve Rusya doğuyor. Sonra işler büyüyor. bin beş yüz kırk yedide dördüncü Ivan, yani Korkunç Ivan, kendini ilk Çar ilan ediyor. Hem reformlar yapıyor hem de acımasızlığıyla nam salıyor. Rusya genişliyor, Sibirya'ya doğru yayılıyor. Ama Ivan'dan sonra, kargaşa dönemi geliyor, taht kavgaları, isyanlar, hatta Polonya işgali. Tam bir kaos. Neyse ki bin altı yüz on üçte Romanov Hanedanı iş başına geliyor ve üç yüz yıl sürecek bir dönem başlıyor. on yedinci yüzyılın sonlarında birinci Petro, yani Büyük Petro, Rusya'yı modernleştiriyor. Batıya açılıyor, donanma kuruyor, Saint Petersburg'u inşa ediyor. Avrupa'ya pencere, diyor buna.
Ama bu değişim kolay olmuyor. Halktan vergiler, zorla reformlar. Yine de Rusya bir imparatorluk haline geliyor. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda İmparatoriçe ikinci. Katerina gibi liderlerle daha da genişliyor. Kafkaslar, Orta Asya, Alaska bile bir ara Rus toprağı. Fakat on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Çarlık rejimi çatırdamaya başlıyor. Köylüler mutsuz, işçiler grevde, devrimciler pusuda. bin dokuz yüz on yedide her şey patlak veriyor. Şubat devrimiyle Çar ikinci. Nikolay tahttan iniyor. Ama asıl bomba Ekim'de, Bolşevikler, Lenin liderliğinde iktidarı ele geçiriyor. Rus İç Savaşı kanlı bir süreç, ama bin dokuz yüz yirmi ikide Sovyetler Birliği kuruluyor. Artık Rusya, komünist bir süper güç yolunda. Stalin dönemi geliyor sonra. bin dokuz yüz otuzlar, kırklar. Endüstrileşme, kolektivizasyon, ama bir ya.